Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret savaşında bir iPhone'un maliyeti Amerikan vatandaşı için %145 daha pahalıya mal olunca gerçek ortaya çıktı. Dün A Haber ekranında, daha önce de başka haber kanallarında sanmayın ki bu arttırılmış gümrük duvarlarının faturası Çin'e ya da Asya'daki ülkelere çıkacak. Bunun faturası Amerikan halkına çıkacak demiştim. Onu da şöyle izah ettim. Şöyle bir telefon aldığınızı farz ve kabul edelim. 100 lira. Amerika %100 vergi getirdi. Gümrüğe geldi. Satışa koyulurken 100 liraya sattıkları telefon gümrük vergileri de halka yansıtılacak şekilde 200 liraya satılmaya başlandı. Bu durumda artan gümrük vergilerinin faturası kime çıktı? Amerika'daki halka çıktı. Bunu dahi göremeyecek adam değil Trump ama 36 trilyon dolara yaklaşmış bir dış borç ve iç borç toplamı var. Bu 36 trilyon doların sahipleri Trump'ı sıkıştırıyorlar. Trump'ı İran'la savaş yapmaya zorluyorlar. Kim bu ülkeler diye baktığımızda Amerika'nın 36 trilyon dolarlık borcunun Japonya, Çin, İngiltere, Lüksemburg, Kanada, Belçika gibi ülkeler olduğunu görüyoruz. Şimdi bakıyorsunuz Lüksemburg, yani Amerika Birleşik Devletleri 36 trilyon dolar borçlanmış. Bu borç parayı verenin sahibine bakmak lazım. Kim bunlar? Bunlar ülke borcu değil. Bunlar Japonya'da, Çin'de, İngiltere'de, Lüksemburg'da, Belçika'da falan ikamet eden Yahudi sermayesi. Ve bu 36 trilyon dolar artık dönmüyor. Trump işte bunu ortadan kaldırabilmek için çeşitli yöntemler geliştiriyor. Ama bunun çalışmayacağını, bu hamurun daha fazla su kaldırmayacağını söylemiştik. Ve Trump şimdi elektronik ürünlere getirilen vergiden geri adım attı. Çin'de dalga geçmeye başladı. Bu başlangıç, diğerlerinde de geri adım atacaksın. Çünkü bu Amerikan halkı için büyük bir refah kaybı demek. Sadece kullandığı cep telefonu değil, kullandığı tekstil ürünlerini, ayağına aldığı ayakkabıyı, arabasında kullandığı yedek parçayı da dahil birçok ürünü Güneydoğu Asya'dan getirten Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yüksek gümrük duvarlarıyla birlikte faturayı vatandaşının sırtına yüklediğini kabul etmemiz lazım. Trump'ı ikinci endişelendiren şey ise Çin'in küresel hegemonyada çok üst bir noktaya özellikle üretimde gelmesi. Bununla ilgili güzel görseller hazırladım. O görselleri şimdi hemen sizler için getiriyorum ekrana. Burada bir saniye şöyle yapalım. Evet, şuradan gidelim. Şimdi birincisinde çelik üretimi. Şimdi kırmızı bölge Çin'in dünyada yıllara göre çelik üretiminde kapladığı alan.
Avrupa herhangi bir şekilde o altta yer alan turuncu alan, Amerika Birleşik Devletleri herhangi bir değişiklik yok. İşte Japonya yine herhangi bir değişiklik yok. Baktığınızda Çin ise geriye doğru gittiğimizde küçük bir kırmızı bölgeden büyük bir kırmızı bölgeye doğru çelik üretimini arttırdığını görüyoruz. İkincisi gemi üretim kapasitesi. Çin'in gemi üretim kapasitesiyle Amerika Birleşik Devletleri mukayese edildiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin esamesinin dahi okunmadığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi buradan baktığımızda nadir elementler konusunda Çin'in dünyayı domine etme gücü sağdaki kırmızıyla gösterilmiş. Nadir elementlerin dünyadaki dağılımına baktığınızda, dominasyonuna baktığımızda. Bunun dışında mavi olan Amerika Birleşik Devletleri. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le rekabet edebilmesi için nadir toprak elementleri konusunda hiçbir şansı yok. Ne yapması lazım Amerika Birleşik Devletleri'nin? Nadir toprak elementi olan ülkelere yönelik hamle yapması lazım. Nasıl zamanında petrol en değerli hazineydi ve ele geçirilmesi gerekiyordu? Şimdi ise nadir toprak elementleri. Neden? Çünkü lityum başta olmak üzere birçok farklı ürünün ve nadir toprak elementlerinin günümüzün petrolü konumunda olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu tabloya baktığımızda Trump'ı endişelendiren 8 numaralı tabloyu görebiliriz. 7 numaralı tabloya baktığımızda yüksek hızlı tren ağını 2008 yılında Çin o şekilde, 2020 yılına geldiğimizde 12 yıl içerisinde Çin'in geldiği hal burada. Türkiye 1500-2000 kilometrelik hızlı demiryolu ağı yaptı. Bu maalesef konuşulmuyor ama Özgür Özel'in hazinedeki altınlardan her aileye bir küçük altın dağıtması bu ülkede oya tahvil edilebiliyor. Oysa bizim rekabet ettiğimiz tablo bu tablodur. Bu tabloya göre ayağımızı denk almamız gerekiyor. Gelelim Çin'in nükleer gücüne ve güneş gücüne. Nükleer gücü sol tarafta, 10 numaralı tabloda da güneş enerjisinden elde etmiş olduğu gücü görüyoruz. Çin'in güneş enerjisinden elde etmiş olduğu enerji Amerika Birleşik Devletleri'nin elde ettiği enerjinin tam 2 katı. Buradan baktığımızda Almanya'nın ise tam 5 katı. Şimdi yine bu bölgeden yani dünyaya baktığımızda acaba muhalefetin yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili kaç tane vaadini, kaç tane alternatif programını hatırlıyorsunuz? Türkiye'de devam eden nükleer santralin açılmasıyla ilgili muhalefetin ortaya koymuş olduğu, çevrecilik üzerinden ortaya koyduğu süklüm püklüm, sakin bir takım düşünceler dışında Türkiye'nin enerji gücüne dair ağzından bugüne kadar ne duyduk? Hiçbir şey.
Bizim oysa bunlara odaklanmamız lazım. Otomasyona kavuşmuş ülkeler, Çin'de endüstri robotlarının kullanılması, robotların endüstride kullanılmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin mukayesesine bakın. 3 numaralı tablo. 4'e geldiğimizde Çin'in nasıl dünyada en büyük araba, otomotiv ihraç eden ülke konumuna geldiğini gösteriyor. 2018 yılına geldiğinde Japonya'da, Meksika'nın, Almanya'nın, Güney Kore'nin, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin bile altında bir araba ihracı yapan Çin, 2018'den 2024'e geldiğimiz yerde Japonya'yı da, Almanya'yı da, Güney Kore'yi de, Amerika Birleşik Devletleri'ni de skalanın altına bırakmış durumda. Keza yine buradan baktığımızda 5 numaralı tabloda birincil ticaret partneri Amerika olan ülkeler maviyle gösterilmiş. Yani Kanada Amerika ile birincil ticaretini yapıyor. Meksika keza öyle ve Avrupa'nın içerisindeki bazı ülkeler. Birincil ticaretini Çin'le yapan ülkelere baktığımızda da kahverengi renkle gösterilmiş. Yani içinde Türkiye'nin de bulunduğu, Rusya'nın da bulunduğu, Brezilya, Arjantin, Şili, bütün Afrika, Avustralya, Yeni Zelanda, aklınıza gelebilecek dünyadaki bütün diğer geri kalan Avrupa Birliği ile ABD'nin etrafındaki Kanada, Meksika'yı çıkarttığında ülkelerin ticaretlerinde birincil ortaklarının Çin olduğunu görüyoruz. Ticari anlamdaki drone, askeri drone değil bu, ülke üretimine baktığımızda Çinli firmaların birinci, üçüncü ve altıncı sırada bulunduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nin ise ikinci ve dördüncü sırada yer aldığını görüyoruz. Daha bunun gibi epey önemli tablolar var fakat epey zaman geç oldu. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ni korkutan 36 trilyon dolar burada duruyor ve bu 2050 yıl, 10 yıl sonra 50 trilyon dolara çıkacağı söyleniyor. Yani 2035 yılına geldiğimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ve iç borç toplamının 50 trilyon doların üzerinde olacak. Trump bunu bir şekilde kapatmak zorunda. Kapatmadığı takdirde Amerikan askeri gücü İsrail'in talepleri, Siyonizmin talepleri doğrultusunda her yerde kullanılmaya devam edecek. Bu bir. Amerika bu borç stoğunu çeviremiyor. İki. Ve Çin karşısındaki uğradığı tablo, durum biraz önce getirdiğim gibi. Buradan biz kendimize ders çıkartmak istediğimizde Türkiye'nin bu tablolarda olduğu gibi istikrarını bu şekilde düzgün bir şekilde devam ettirmesi ve aynı zamanda da ekonomisini ihracat temelli olarak arttırmaya devam etmesi ki Amerika Birleşik Devletleri ile önümüzdeki süreçlerde önemli fırsatlar çıkacağı konuşuluyor. Aynı zamanda da Suriye gibi, Irak gibi bölgede terör ile imtihan edilen coğrafyayı İsrail'in isteklerinden çıkartıp huzura, refaha getirecek politikalarını hem yönetimler hem de halk bazında ortaya koyması lazım. Tabii bu lafla olmuyor. Türkiye Sudan'a bu desteği vermeseydi Antalya Diplomasi Forumu'nda Sudan Milli Konseyi'nin başındaki Abdülfettah Türkiye'ye gelmez, kendisinin başının çaresine bakacak ülkenin yanında yer alırdı. Örneğin Rusya'ya gidebilirdi, Moskova'ya gidebilirdi. Soğuk Savaş döneminde hep böyle oldu. Şimdi Türkiye'ye ilk ziyaretini yapıp Erdoğan'a teşekkür etmesi ne anlamı ifade ettiğini, Türkiye'nin kimin dönen tekerine çomak soktuğunu çok açık bir şekilde gösteriyor.